Çalışarak geçiyor. Zaten bir an önce çalışmak demişken kaptan pilot da mesaiye başlıyor.
Çok şükür, çok şükür Georgopol'dan çıkarttık uçağı. Military Base'e doğru şöyle çaprazlamasına, e, bir geçiş var. E, bakalım takımlar nerelere atlayacak? Bu arada ben bir yandan da sosyal medyayı takip ediyorum. Böyle mainlerini açıklayan takımlar. Doğru gittiğiniz zaman bu bölgedeki, e, kısımları paylaşmışlardı. Bu arada bir main savaşı var. Georgopol'un kuzey evlerinde Lord Cedric kişi yere çekmeyi başardı şu anda. Bir yandan farklı noktalardan da gelen atışlar var. Twist de bitirilmek üzere. Twist tek başına kalmış. Rakibini şu anda bitirmeye çalışıyor. Bir yandan da bitirdi. Ee, Beşiktaş'la beraber girdikleri bir main savaşı söz konusu. Lord Cedric farklı açıda. Onur Doruk o bölgeye doğru baskı yapmaya çalışıyor. Bir oyuncu yere indirildi ama On-, e, Onur Doruk'un da oraya çıkışıyla beraber
Skor alıyor bu rotasyondan.
yani çok hard shift atmayınca e, takımlar böyle çok fazla bölgelerini değiştirmek zorunda kalmadı. Bu sayede de bölgeler halihazırda dolu olmuş oldu. E, bu yüzden de S iki G'nin attığı o rotasyonda eksilmeleri gayet normal oldu ama birazcık fazla eksildiler. E, bu arada Keystone'un bombası var. Kerim Yaman'ı da yere çekmeyi başardı. Kılıç'ın da skor garantisi alındı. Kerim Yaman'ın da skor garantisi alındı. N V A pek hayırlı başlamadı ilk maça. E, kayıplarla beraber devam ediyorlar. Onlarda da üç kayıp var. Sion'un üzerine gelen bombayla beraber S iki G'nin elendiğini görüyoruz. Marso bu arada iyi bir noktaya geldi. Alperen'in bomba atışları oraya söz konusu. Marso'yu yere çekmeyi başardı. Bakalım bir bomba daha atacak orada tu-, kulübenin içerisine doğru. Ee, o bölgeye atışlar da var uzaklardan. Oradaki skor garantisini bakalım alabilecekler mi? Ripo bölgeye yardıma gitmeye çalışıyor. Bir bomba denemesi daha yaptı Alperen ama üzerine bayağı bir etkili atışlar geldi o sis bombalarının içerisinden.
Ya yine Blake'i ama tebrik etmek lazım Tony.
Se-
Yani buradan gerçekten tekrar tekrar ayağa kalkabilmek kolay iş değil. O esnada Team X'ten Boran yakalandı. Lord Cedric orada D B S ile iyi hasar çıkarttı. İkinci oyuncuyu da bulmayı başardı. Graxi de yerde. Team X, Lord Cedric'le baş edemiyor gibi gözükürken Sorcier devreye girdi. Hemen bir takas aldı. Düşen takım arkadaşlarını kaldırmak durumunda ama bunu duyan Biat Squad biraz açılmış.
Alan kapandıktan sonra, yanlarındaki dağı alan dışarısında bıraktıktan sonra işler birazcık değişti. E, bu bölgeye şu anda kafa atmış durumda. Scarlett'i görüyoruz. Elinde D B S'i var. Bombasını çekti. Kulübenin içerisine doğru Sorsier'le beraber baskıya devam ediyorlardı ama orada Biat Sezer'in atışlarıyla beraber, e, yerde kaldı ve skor garantisi Sezer'in attığı atışlarla beraber alındı. Ezel yerde ama Black ekibinde şu anda üç kişi yerde. E, Rip yedi yerden kaldırıldı hızlıca. Artık alan içerisine girilmeye başarıldı ama Kımız'la Marso'nun kurtarılma ihtimali pek fazla yok. Ezel yerden kaldırılmak üzere o kulübenin etrafında. Tron'un atışlarıyla beraber Kımız'ın da skor garantisi çekildi. Marso'nun da skoru alındı. Artık durum dörde ikilik bir pozisyon haline geldi. Peace birazcık daha doğuya doğru açmaya çalışıyor. Kendi doğusuna doğru açmaya çalışıyor oyunu.
İşler bayağı bir zor. Flexible'ın atışıyla beraber Rift yedinin de artık e, işi bitmiş gibi gözüküyor. Peace orada tek başına kaldı. Artık bir clutch pozisyonu denemesi lazım. İşi çok çok zor. Tron'a atılan bombayla beraber Tron'un canı yarıya kadar indirildi. Cortex arabasıyla beraber orada info toplamaya çalışıyor bir yandan. Bir arabayla geçiş daha deneyecek. Bu geçiş Peace'in sonu olabilir diyecekken Peace'in sonu oldu ve
Ee, çok fazla aksiyonun içine girmeden hayatta kaldılar. O yüzden skordan çok fazla puan alamadılar.
birinci maçın puan tablosu da ekranlarımızda. Bu zaten bir yandan da genel puan durumu, e, olmuş oluyor. O zaman dört kişi kalsalar hiçbir sorun olmazdı diye düşünüyorum. Ya bu arada iyi konuştuk.
İyi konuştuk gerçekten.
Güzel konuştuk. Uçak da hızlı yola çıktı. E, Miramar maçımız da başlamış durumda. Los Leones'un güneyinden başlayan uçak
Maniac orada yalnız bir açıdan kurtuldular da öbür tarafta işler sıkıntı. Layov yerde. Layov'un şu an kaldırılması lazım. Digital Athletics buraya bir oyun kurmak istiyor gibi gözüküyor. Lord Cedric tam açıyı bulmuştu. Son anda kaybetti. Coldex'i ise hiç fark etmedi. Diğer bir noktada ise yalnız orada Onur Dorun Gazi'yi düşürdüğünü gördüm. Beşiktaş tarafında bir oyuncu kaybedecek ama karşılığında yine bir oyuncu eksilttiler. Digital Athletics'ten iki tarafta üç kişi mücadeleye devam ediyor.
Federer'in üzerine de gelen mermiler var Onur Doruk tarafından. Bayağı bir hasar verdi. Canını bayağı bir indirdi ama şu anda canını toplamaya çalışıyor Federal ve kendisini binanın içerisine son anda yine attı. Yere düşürmeyi başarmış. Şimdi buraya Hovul'un baskısını seyredeceğiz. Merciless farklı açılardan bombalar atmaya devam ediyor derken Frog'u yere çekmeyi başardı. Ice ekibinde iki oyuncu yerde kaldı. Şimdi Hovul bu bölgeye doğru baskısına devam edecek. Ee, El Pozo tarafında da bir savaş bu şekilde devam ediyor. Twist orada Atan'ın skor garantisini aldı. Oscar'ın farklı açısı bayağı bir sıkıntı yaratabilir. Ice atmaya devam ediyor. Naruto burada tek başına şu anda Lucky Seven adına hayatta kalan ve Digital Athletics oyuncuları bu bölgeye baskı kurmaya devam ediyor. İçeriye doğru bir yanıcı fırlatıldı. Bu yanıcı içeriği etkiledi. Naruto'nun canı gitmeye başladı. Şu anda dışarıya yapılan ataklarla beraber e, burada temiz bir oyun sergiledi Digital Athletics tarafı ve bir tık öne düştü. Scarface farklı açıdan geldi şu anda. Simulator yere çekmeye başardı. Calse tek başına bir sis bombası açmaya çalışacak burada ama işi gerçekten çok zor. Bir yandan N B A oyuncuları bu bölgeyi sıkıştırıyor. Bir yandan da Scarface'in açısı son derecede etkili. Bombalar gelmeye devam etti. Svenzin'in attığı son bombayla beraber buradaki skorları N B A ekibi topladı.
Kapanmaya başlamasına, daha doğrusu yedinci aşamanın kapanmaya başlamasına on saniye kaldı artık. Bu arada Scarface yine bir sızma içerisinde. N V A buraya dikkatsiz çıkmamalı. Çok da dikkatsiz çıktılar. Çok doğru zamanda yakaladı rakiplerini. Scarface iki oyuncuyu düşürdü. Clutch da epey bir hasar verdi.
Şimdi iki tarafta karşılıklı kitlerini basacak. Swansea yerde, Conjure yerde, Scarface onları bitirmeyi tercih etti. Tepede ise Clutch siste kaldığı için takım arkadaşlarına koruma ateşi gerçekleştiremiyor. Bir yandan loot'unu <laughs> yapmayı ihmal etmedi. Orada Scarface ihtiyaçlarını da toparladı. Aradan Clutch'ana hoplaya zıplaya epey de yüksek bir hasar çıkartmayı başardı. Oradaki sis etrafından da çok güzel hayatta kalmıştı Clutch'an ama açığa çıkar çıkmaz Cold.
Ozi burada mücadelesine devam ediyor ama alan da artık gelmeye başladı. Yani canını doldura doldura alana doğru gitmesi lazım.
Oo.
Federer'in atışlarıyla beraber bir oyuncu daha yerde kaldı. Şu anda son oyuncu Flexible hava yardım paketinin oradaydı ama o da yakalanınca artık son üç takım kaldı. Fight ekibi artık yaralarını sarmış gibi duruyor ama yani orada da Digital Athletics, Athletics gerçekten iyi yerde. Layo'u da herkes unuttu Beşiktaş'ta.
Gerçekten öyle. Şimdi Federal burada yakın mesafedeydi Layo. Tam unutulmuşken geldi. Federal'i buldu o bölgede ve yani iki takım arasındaki savaşta da aslında Digital Athletics zaten dezavantajlıydı. Şu an çok çok zor pozisyondalar ama ona rağmen orada rakibini düşürmeyi başaran isim Coldex. Bir yandan tepedeki Apada iyi spray. Scarface'den üstüne Coldex tamamladı orayı ve White elindeki avantajı iyi değerlendiremedi, üstüne geldiler.
Tek kaldı Deno.
Deno'yu da buldular. Digital Athletics burada White Esports'u elemeyi başarıyor. Beşiktaş oyuncusu Layov'un da nerede olduğunu biliyorlar. on üç skor, on dördüncüyü alıp galibiyete gitmek istiyor Digital Athletics.
Yani Scarface gerçekten çok büyük oynadı. Coldex de ona eşlik etti. Ee, gerçekten ikilinin oynadığı bu oyun e, bayağı bir önem taşıdı. Digital Athletics tarafında Coldex o bölgeye doğru şu anda ilerlemeye çalışıyor. Layo'nun işi gerçekten çok zor. Bir clutch denemesi yapacak. Bakalım o clutch'ı çıkartabilecek mi? Scarface içeriye doğru bir yanıcı fırlattı. Layov dışarıya doğru şu anda içeriye doğru düşen bir gö- göz kamaştırıcı var. Layov orada baskısına devam ediyor. Bir oyuncu yere çekmeyi başardı. Scarface oraya atladı ve son noktaya koydu. Sonra da genel puan tablosu gelecek. Digital Athletics'in yirmi dört puan aldığını görüyoruz. White on iki puan, Ozorox on bir puan. Athletics'in otuz bir puanla liderliğe çıktığını görüyoruz. Ozorox ikinci sırada otuz puanla, Black Espor yirmi puanla üçüncü sırada. Beşiktaş on sekiz puanla dördüncü sırada, T-Max on beş puanla beşinci sırada. Yeri almaya çalışırken ölüyorlar. Bu da bence çok önemli bir nokta olduğunu düşünmekteyim. Ee, ve üçüncü maç Sanhok'la beraber e, yolculuğumuza başladık. Orada Bootcamp'te savaş başlamış. Poser Rip'i yere indirmeyi başardı. Şimdi burada baskıya devam etmeye çalışıyor Melise tarafı. Kımız bu arada bir oyuncu yere çekti Melisa'dan ama Kımız'ı da bir oyuncu yere çekmeyi başardı şu anda. Bayram yukarıya doğru çıktı, bir oyuncu yere indirdi. Şu anda skor garantileri alınmaya çalışıyor. Bilek'te sanırım sadece Marso ayakta ama e, Melisa'da de iki oyuncu kalmış. Son oyuncu yakalandı. Buradaki savaşı Melise kaybetti. Toparlamaya çalışıyor. İçeriye sektirilen bir bombayla beraber Enjoy de yere indirildi.
Güzel bomba.
Şimdi durum üçe ikiye geldi. Skor garantisi de hızlıca alındı. Sezer orada şimdi aynı durumda o pusmaya devam ediyor. Sorsier orada uzunca bir müddet sessiz kalmıştı. Sezer şimdi açığa doğru çıktı. Birkaç deneme yaptılar. Karşılıklı denemeler sürüyor. Sezer orada girçiklarıyla beraber atışlara devam ediyordu ama aşağıdan gelen Scarlett'in yardımıyla beraber.
Onlar için nasıl sonuçlanır hiç bilemiyorum. Bu esnada Scarface çıktı. Çıkar çıkmaz Kerim Yaman'ı indirdi. Üste bir de Svenzi'ye bomba pişirdi. Onu da gönderiyor şimdi. Svenzi çok fazla hasar almadı. Uzaklarda Kılıç'ın Kılıçhan'ın canı azdı. Canını toparladı. Yalnız Scarface gördüğüne direkt mermiyi yapıştırıyor.
Yani bu Scarface bu on bin lirayı cepler.
Burası Getso için bir fırsat olabilir mi? Bu arada Lyov adeta ipe dizdi orada Team X'i. <laughs> Hiç böyle olmayabilirdi.
Şimdi Ozu hiç böyle olmayabilirdi. Dört kişi yolculuk devam ederdi. Ozorok sırtında olmazdı. Ee, ön-, sonradan ben bu arada split'i de değiştirin, dağdakileri karşı eve alın demiştim mesela. Karşı evde de Digital Athletics olmayacaktı. Üzerine gelen atışlarla beraber Ezel'in canı bayağı azaltıldı. Şu anda Ozorok sert bir rotasyon yaptı burada ama herhangi bir kayıp yaşamadılar o rotasyon neticesinde ama Avcı orada karşılamaya devam edince Cortex yerde kaldı, Tron da yerde kaldı. Coldex bu arada evin içerisinde tek başına. Flexible orada şu anda tek başına ayakta kalmaya çalışıyor. Coldex de bitti bu arada aya-, olun, ayan, alan dışarısına. Avcının attığı yanıcı. Bakalım etki edecek mi Flexible'ın üzerine? Ezel bir başka bölgede atacağı bir bomba etkili olabilir. Yanıcılar gelmeye devam ediyor Flexible'ın üzerine. Bakalım Cortex'i oradan kurtarabilecekler mi? Flexible'ın attığı bombayla beraber Boris yerde kaldı. Cortex'i alan içerisine götürmesi lazım diyecektim ama farklı açılardan Los gördü o bölgeyi.
dört ve bir. Rakibin üstüne üstüne gidecekler. Anux için artık yapılacak şeyler çok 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 sınırlı. Bir yandan araç, diğer taraftan burada U M P değişti.
E, puan tablosu, üçüncü maçın puan tablosu ekranlarımızda. Gesso'nun on sekiz puan aldığını görüyoruz. Ozarox on üç puan, Black Espor on iki puan, üç puanla birinci sıradalar şu anda. Digital Athletics tarafı otuz altı puanla ikinci sırada. Black Espor otuz iki puanla üçüncü sırada. Getso Espor yirmi yedi puanla dördüncü sırada.
Devam etmeden önce bu tarz içeriklerin devam etmesi için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Özellikle haksız bir şekilde kapatılan Instagram sayfamızı yeniden canlandırmak adına bizi Instagram'da desteklerseniz sevinirim. Bundan sonraki paylaşımlarımızda bütün kanallarımızda aktif olmayı planlıyoruz.
Yani bakalım, göreceğiz. Gene Miramar'da aynı uçağın benzeri ama bu sefer tersten başlangıç var.
Ah, halde olay buraya gelene kadar sıkıntı yaşıyorlardı. Yalnız burada yine E, ismini okuyamadığımız oyuncu biraz daha dikkatli olmalı. Çünkü iki tane Galatasaray oyuncusu orada bekliyor.
Yani hot drop yaşanmamış, silahlar alındı. Şimdi tane tane yaklaşılıyor birbirine. Melisa Spor'dan işte ismini okuyamadığımız oyuncu arkadaşımız şu anda rakibinin üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Lovazin ve Enjoy ikilisi onları karşılamaya çalışıyor. Envin'in atışlarıyla beraber Lovazin yerde kaldı. Şu anda Melisa'nın olduğu oda da cayır cayır yanmaya devam ediyor. Ee, bakalım Lovazin oradan kurtarılabilecek mi? Dışarıya çok çıktı. Enjoy çıkmasıyla beraber pompalıyla bir oyuncu yere indirmeyi başardı ama hemen yardım geldi pencerelerden. İkinci oyuncu da düşürüldü Galatasaray tarafında. Hemen skor garantisi alındı. Üçüncü oyuncu da Sezer de yerde kalmış. Onun da skor garantisi alındı. Şu anda Raum tek başına ee, ve Melis oyuncularının hepsi şu anda ayağa kalkmak üzere. Son yere düşürülen oyuncu da yerden kurtarıldı. Raum'un canı da yarı cana kadar indirilmiş. Elinde bir pompalı var, bir de U M P'si var. İşi gerçekten çok zor. Raum o bölgeye doğru atak yapmaya çalışacak ama yani dört oyuncu. Ee, burada Melis'in tabii hata yapmaması lazım. Bir kayıp yaşamaması lazım. Raum elindeki U M P'si ile beraber rakiplerin üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Ayak oyunlarıyla beraber köşe kapmaca var burada.
<laughs>
İçeriye doğru baskı geldi. Pozer ve Envin ikilisi merdivenlerin başına kadar geldi. İçeriye doğru atı-, hareket etti Pozer. Envin'le beraber ilerlemeye çalışıyor. Diğer oyuncuların da yardıma gelmesi prefire'larla beraber Raum iki oyuncuyu birden yere düşürdü.
Oy! Oy!
Eline pompalıyı aldı. Skorları çekmeye çalışacak burada. Birini çekti ama ikinciyi çekmeden yakalandı.
Ah! Evet.
Normalde kabul ederim. Hani açık alanda bir yerde oyunun orta aşamasında verilen savaşta.
Oy, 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 oy.
Bu arada Sorcerer'ın attığı bombayla beraber Ice ekibinden bir oyuncu yerde kaldı. Onun üzerine şu anda farklı farklı noktalardan atak yapmaya devam ediyorlar. Ve oradaki skor garantisi tanık tarafından tava ile çekildi.
Eyvah! <laughs>
Takım arkadaşı Aliyev'i şu anda yerden kaldırmaya çalışacak ama Grex ile Boran da buraya hızlı bir şekilde geldi. Elinde bombayla karşılama yapabilir. Keystone haritanın farklı noktalarında savaşlar devam ediyor. Grex'in elinde el bombası içeriye doğru attı ama isabet sağlayamadı. Boran'ın üzerine gelen bomba atışıyla beraber canı biraz azaltıldı. İçeriye yanıcı atıldı. Keystone açısı çok çok iyi. Grex'in üzerine doğru uçabilir. Uçtu orada ama uçuşu çok iyi olmadı.
Ohoho!
Grex'in ikinci atışları var.
Uçan kuş düştü.
Burada Boran'la Grex'i burayı gerçekten çok ekstra oynuyor. Şu anda bir oyuncu kaldı ayakta. Aliyev o da. Yani Minas'ta başlayan main savaşı Minas'ın doğusunda şu anda son bulmak üzere. Boran'ın atağı var burada. Grex'in atağı var. Aliyev o bölgede şu anda prefire'larla çıkmaya çalışıyor. Boran oraya son hamlesini de yaptı Boran. Ve Ayov'u orada, e, birazcık uzaklaştırmaya çalışıyorlardı ama sabit çok fazla durunca Levels oradan farklı noktadan atışlarıyla beraber, e, Phoenix'i yere çekmeye başardı. Alperen'in skor garantisi de Levels tarafından alındı ama orada Layo orada devreye girince bu, bu sefer de Lucky Seven sıkıntı yaşamaya devam ediyor. Buradaki savaşı açmaya çalışıyor Lucky Seven ekibi. Expression üzerine geliyor, geliyorlar şu anda.
Oo!
Sorry My Bad'in atışları var.
Bir oyuncu yerde kaldı. X-Clash bir oyuncunun skor garantisini almayı başardı ama uzaktan atılan bombayla beraber Töe Spor'un da oyun dışarısında kaldığını görüyoruz. Bu bölgede hala savaş devam ediyor.
Arkasından gelecek olan tehdide karşı bir de savunma yapması lazım. White ekibinin avcı yakına kadar geldi ama gelirken iyi hasar aldı uzaklardan. Twists yine bu pozisyona dahil oluyor. Bu sefer Sezer'i düşürüyor. Bir yandan kullanılan bomba da oldukça iyi hasar çıkarttı. Hatta Boris de düşürüldü. Geriye kalan son isim avcı ama onun da bir canı var. Onun üstüne şu an oyun kuracak White Esports iki skoru çektikten sonra avcıya doğru gidiyorlar. Ve avcıyı da kolay bir şekilde yakaladılar.
dokuz oyuncu, üç takım kaldı.
Ya ben Graxi'ye çok şaşırıyorum.
dört.
Hala nasıl ayakta orada ama bir an bir an yani sıkıntıya da girebilecek bir pozisyonda aslında.
Ve bir kişiyi de indirdi. Bir kişiyi de indirdi.
Henüz bir takas gelmedi. Ozi herhangi bir yardım sağlayamıyor. Çünkü tepede Anox var. Bu arada bir de bomba gönderdi oraya Graxi.
Bu bomba üzer.
İkinciyi de buluyor.
Bu bomba üzer derken o skor garantisini de almayı başardı. Öyle gitti. Bu da Howl'a büyük bir avantaj sağlattı. Howl takımı şu anda dörde birlik pozisyonda. E, son bir oyuncu Ozzy'nin üzerine bombalar gelebilir. Merciless'ın atışları gelebilir derken Oscar'ın attığı bomba ile beraber.
İstatistiksel baktığımızda da büyük işi tamamlayan Graxi olmuş.
E, dördüncü maçın puan tablosu da ekranlara geldi. Howl Espor on dokuz puan almayı başarmış. E, genel puan tablosu da ekranlara geldi. Ozorox hala liderliğini koruyor. kırk sekiz puanla birinci sırada. Black Espor kırk üç puanla ikinci sırada. Digital Athletics kırk puanla üçüncü sırada. Howl Espor otuz beş puanla dördüncü sırada. Gerçi Savaşı, yani Pochinki Savaşı olan Pochinki'nin içerisinde bazen şeyler oluyor.
Hı hı.
Hani alt mahalle, üst mahalle, yanda iki tane mahalle, bir sağda mahalle, bir solda mahalle var.
Pozisyonlarını almışlar. Yani ara ara atışmalar, küçük orada sürtüşmeler diyelim gerçekleşiyor. Yalnız olaylar bir anda büyüyecek. Rayz direkt bir shotgun mermisiyle Rip Seven'ı düşürmeyi başardı. Hatta ikinciyi de mi buldu orada diye baktım. P C'de yakalamayı başarmış. Takas Marso'dan geldi. Kalse'yi indirdi. Kımız'la See You Later'ı bulunca buradaki savaş iki ve ikiye geldi. İki takım da birbirini kırıyor. Yalnız şu an baktığımızda See You Later bitirildi. Rayz yine bir fırsat arıyor derken orada bu sefer etkili olan isim Kımız. Çok güzel prefire'larla rakibini düşürmeyi başardı. S iki G'de geriye kalan son isim Sasuke. Black'te ise iki oyuncu ayakta. Üstüne kalan iki oyuncuyu da kurtarmak için bir fırsat olabilir. Çünkü şu anda S iki G burada Kalse'yi kaldırmak zorunda. Tercih bu şekilde geliyor Sasuke'den. Calse ayağa kalktıktan sonra buradaki savaşta devam edecektir ama karşılığında Black dört kişi olacak.
Yani Sasuke şimdi buradan camlara doğru çıkmaya çalışacak. Ee, yani bu o camların binanın dışındaki çıkıntıdan belki bir şeyler yapabilirdi ama, e, onu da denemedi, vazgeçti. Şu anda burada Black Espor yaralarını sarmış durumda. Kırmızı ayakta, Peace ayağa kalktı, Rip Seven ayağa kalktı, Sasuke indirildi.
Uy.
Şu anda Calse tek başına burada yaşam mücadelesine devam etmeye çalışıyor.
Kımız üzerine doğru gidiyor.
Geliyorlar.
Kımız'ın denemeleri var. İki oyuncu yere indirildi. Son bir oyuncu ayakta. Üçüncü de indirildi.
Ohoho!
Calse buradaki savaşı kazanmayı başardı. Bir de orada dansı da geldi Kalse'nin.
<laughs>
Ee, bu arada Digital Athletics'in üzerine gelen Ice oyuncuları vardı. Çıkar çıkmaz D B S ile beraber Federal bir oyuncuyu yere indirmeyi başardı. Şimdi çatıda tek başına yaşam mücadelesi vermek zorunda. Scarface kaybedilmiş, Coldex kaybedilmiş. Aşağıya atladı. İkinci oyuncu da düşürüldü. Şimdi üçüncünün üzerine gitmeye çalışacak ama skor garantisini de bir yandan almaya çalışıyor. Frok orada tek başına onu da indirdi. Dördüncü oyuncuya gidiyor şu anda. Onun da skor garantisi alındı Federal tarafından.
Gerçek bir federal.
Federal şu anda takım arkadaşını kaldırmasına izin vermemesi lazım. Aşağıya doğru atlayacak mı bakalım, yine bir atlama olabilir bu bölgeden. Çatıya doğru çıktı.
Çatıdan geliyor.
çıktı.
<laughs>
Yarışmacımız yüksekten bir atlayış yaptı ama oyuncu kaldırıldı. Tekrardan düşürdü. İkinciyi de düşürdü.
Ne oluyor?
Federal neler yapıyor? Şu anda Lord Cedric'in olduğu kısma doğru ilerlemeye çalışıyor. Onur Doruk çok yardım edebilecek bir noktada değil.
Oy.
Lord Cedric yere indirildi. Şimdi Onur Doruk'un üzerine doğru oynamaya çalışacak Kılıç ama Onur Doruk oraya bir e, yanıcı attı. Yanıcıyla beraber merdivenler kapatıldı. E, bu arada Ozorox ekibiyle şu anda N V A'nın da bir yakınlaşması söz konusu. Flexible tek başına takımında ayakta kalan oyuncu. Yukarıya gelen bombalarla beraber Clutch'ın attığı bomba, Svenzen'in attığı bomba pardon. N V A ekibi kuzeyi ele geçirmiş durumda. Galatasaray'da T-Max'le beraber savaşını verirken sanırım T-Max veda etti burada. Galatasaray bu bölgeyi kazanmayı başardı. Şu anda sanırım hava yardım paketinin oraya geçmeyi tercih ettiler. Sasuke o bölgeye doğru bakıyor ama Sasuke'ye o açıyı vermediler. N V A oyuncuları artık sis bombaları içerisinde açık koşuları yaparken Melisa oyuncuları onları yakalamaya devam ediyor. İki oyuncu düşürüldü. Conjure tek başına kaldı. Melisa'dan de bir oyuncu yerde kaldı şu anda. Şu anda alan dışarısında diyebilirim. Ee, bir bomba geldi orada. Eş zamanlı bir bomba atıldı orada.
Oy. Oy.
Clutch'ın at yani Clutch'ı direkt bitirdi o bomba. Conjure'a da bir bomba denemesi var o bölgede. Tekrardan Bayram'ın bombaları devam ediyor. İşte bu bomba sanırım sonu olabilir Clutch, e, Conjure'un. Kalse'nin mermilerine maruz kaldı. Şu anda Bayram bu arada o uydu anteninin dibine kadar geldi. White'ın son bir oyuncusu burada ve haberi yok. Gerekecek ama Deno'nun yaptığı o sesle beraber artık yeri belli oldu. Deno skoru vermek istemedi ama o bölgede Melisa oyuncularından bir tanesi Deno'yu yakalamayı başardı. Artık K S ile beraber üçe birlik durum söz konusu. Emin yakalanmış, ikiye bire düştü. K S'nin canı çok çok az kaldı.
İnanılmaz.
Melisa oyuncuları çok açık koşu yapıyor. K S gir çıklarıyla beraber yakalayabilir.
Hiçbir şey yok.
Melisa oyuncuları bayağı bir açık koşuya devam ediyor.
Oy!
Biri düşürüldü. İkinci de düşürülmek üzere.
Aldı mı?
Bayram'ın canı çok az kaldı. Calse girçiklarıyla beraber gelirken Bayram'ın atışları. S iki G oyuncusu son oyuncu. Bir tık bir, e, sıkıcılıktan uzak bir maçtı. E, on altı skor alınmış. Maçın puan durumu bu arada ekranlarımızda. Melisa tarafında on altı puan alınmış. N V A on beş puan almış.
Ya biraz hani Team X'in ekstra çıkarmasıyla acaba Galatasaray harcandı mı diye düşündüm bu maçta. Çünkü maç sonunda dört kişi kalıp öne rotasyon atması gereken bir takım konumundaydı.